Dünya şampiyonuyum Mersinli Ahmet Pehlivan. bin dokuz yüz yirmi yedide başladım. Bir fırıncı çırağıyım. Ben yüz vukalık çuvalları kaldırırken beni gördüler. Dediler İstanbul'a gider misin? Giderim dedi. Ne yapacaksın güreşi? Güreş ne yapacağım dedim. Pehlivan giderim dedim. Hadi hazır ol seni gönderelim. On gece, on gündüz az susuzluk, sefaletin içinde. Doğru İstanbul'a Vefa Kumkapı'ya girdim. Girdik oraya oturduk. Altı ay sonra milli takıma iltihak ettik. Milli takıma, milli takımda seçildikten sonra Rusya'ya, Finlandiya, Estonya, Litvanya, Romanya, Bulgarya, İsveç, Norveç, Danimarka, Hollanda, Macaristan dolandıktan sonra geldi bir de Balkan şampiyonu, Balkan şampiyonu, sekiz defa Balkan şampiyonu oldum. Tecrübe arttı bizim tecrübemiz. Ondan sonra oradan geldikten sonra bir, bir ay çalıştıktan sonra doğru Berlin'e gittik. Berlin Olimpiyatında. Oraya dünya üçüncüsü oldum. Ondan sonra Atatürk Cevat Abbas geldi. Cevat Abbas dedi, oğlum dedi gel seni Atatürk istiyor. Ne yapacağım Atatürk'ün yanında dedim. Vallahi bilmem gideceksin. Haydi bindim aldım götürdü beni. Oturdu beni bir meyve suyu verdi bir daha verdi. Dedim yeter şiştim. Bir daha verdi dedim. Ben ben korkumdan içmiyorum. <laughs> On, on tane olsa içeceğim. <laughs> Allah. Onlar dedikten sonra işte ben gideceğim otur dedim daha biraz oturdum oturdum. Ben gideyim atam dedim yeter dedim. Yorgunum dedim. Ondan sonra dedi Ahmet Cevat, Cevat Ahmet'i gör Cevat dedi. Dedi Ahmet'i gör, Ahmet'i gördü. Bana bir zarf cebime koydu. Zarfı koyduktan sonra ben gittim gittikten sonra gittim açtım baktım beş yüzlük binlik bilmiyorum. beş yüzlük gördüm beş yüz bunu sordum bir adama dedim bu kaç bu beş yüz bu bin. Orada öğrendim. kırk sekiz bir davetliye geldi bize olimpiyat, Londra Olimpiyatında. Gidecek miyiz, terk eder mi edeceğiz dedik. Başladık güreşe, kampa gittik. İki ay bir kamp zamanında yaptık. Ondan sonra yirmi beş tane ağır siklet var. Hepsini yendim. Ben geldim seksen beş seksen altı kilo geldim halde bu siklet hepsini yendim. Ve beni Londra'ya iltihak ettim, milli takıma iltihak ettim. Londra'ya, Londra'ya geldikten sonra başladı güreşler. Güreşler başladıktan sonra başladı ki adam yenmeye. Finlandiya, Estonya, Litvanya, Danimarka, Hollanda hepsini yendikten sonra bir İtalyan kaldı. Vildan Aşır dedi, Ahmetciğim dedi, memleketimize bir ağır siklet götür. Beni geldi yüzümü ökşedi. Dedi, dedim götüreceğim merak etme dedim. İnşallah yüzünü ak edeceğim dedim. Ve İtalyan'ı kaldırdım, İtalyan minderi, minderi yapıştım. Kaldırdım, bir günde attım buna, itiraz şey etmedi, yapıştı, minderden beraber kaldırdım. Kaldıktan sonra minderi bir daha kaldırdım, ayağım yapıştı, ayağım yapıştı, bir günden sonra oturtturum. Ondan sonra bitti güreş, dünya ilan, dünya şampiyonu ilan ettiler. Türk milletimize hediye olarak getirdim. Londra'ya döndükten sonra, geldikten sonra İstanbul'a bize ele karşıladı havalara. Şeker atan, baramı atan ele havaya atıyorlar yollara. Yaşa aslanlar, yaşa kaplanlar, yaşa Türk aslanları bağırıyorlar.